Bu arada Master serisindeyim arkadaşlar, ona göre. Ben o zaman top lane'e geçiyorum abi. Madem şey oldu.
Geç geç. Normal rollerimizi tryhard oynayalım.
Abi ben
Ben A P Jax oynayacağım arkadaşlar.
abi ben last pick atayım.
Ben A P Jax'ım. Rahat olun. Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce size Opera G X'i tanıtmak istiyorum. Bu tarayıcıda başka tarayıcılarda olmayan çok güzel özellikler var. İsterseniz bu şekilde buradan temanın rengini değiştirebiliyorsunuz veya animasyonlu duvar kağıtları kullanabiliyorsunuz. Duvar kağıtlarına buradan ulaşabilirsiniz. Bende Hunter x Hunter Gon teması var. Siz de bu şekilde buradan istediğiniz temayı yükleyerek kullanabilirsiniz. Ben daha çok karanlık modda kullanmayı seviyorum. Ayrıyetten şöyle bir özelliği daha var. Opera G X şöyle bir şey barındırıyor. Mesela bir anime izleyeceksiniz arkadaşlar. Animeyi buradan pop-out yaparak daha sonra istediğiniz Twitch'teki mesela bir yayıncıyı izleyebiliyorsunuz. Ve buradan bunun sesini kısıp bunu açıp izlemenize devam edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de kendi tarayıcı içerisinde Spotify uygulaması mevcut. Spotify'ın da şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Mesela ben bir müzik dinlemek istiyorum. Spotify'dan bir tane müzik başlatıyorum. Tarayıcıya geri döndüğüm zaman otomatikman Spotify müzik sesini kısıyor ve tarayıcının sesini kapattığım zaman kaldığı yerden devam ettiriyor.
Hayır bir de komik tarafı ne biliyor musun chat? Mert'e adam burada dedim, oraya atladı kanka ya. Fiddle da olabilir bu arada.
Ve ayrıca arkadaşlar Opera G X tamamen ücretsiz bir şekilde, indirme linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Önceki tarayıcınızdan geçireceğiniz tarayıcı geçmişi, çerezler veya diğer bütün her şeyi buraya çok basit bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Ve Opera G X mobilde de mevcut. Tekrardan açıklamaya linki koyuyorum. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. A K P'li dayı elli lira yollayıp ekonomi çok iyi yeğenim demiş. <laughs> Allah Allah. Ben bu arada Master serisindeyim falan ama A P bir Jax oynamayı planlıyorum ya. Proto Belt'li falan. Ne diyorsunuz bu işe abi?
Klasik kanka. Klasik kanka. Senin delusional hareketlerin işte yani.
Delusional değil lan.
Ben şaşırmıyorum artık.
Geçen bir tane professional oyuncu vardı kanka Jax oynayan. Bir baktım adam full A P gitmiş. Ben de dedim ki neden olmasın.
Normalde kasıyorlar ama şey kasıyorlar diye biliyorum ben kanka. Divine, Frozen, ondan sonra bir Zhonya gördüm.
Ya kanka onlar çok bilindik. A P ben sana A P oynayacağım diyorum. Sen bana Divine diyorsun. O A P değil ki A D.
Ne, Nashor Tooth Riftmaker falan tarzı mı diyorsun sen?
Nashor Tooth Proto Belt kanka.
Bir şeyler mi deniyoruz?
Yok, tryhard oynuyoruz oğlum.
Yok be oğlum, deniyoruz Burak.
Tapa mesela gank atarsanız bu Rengar'ı da keseriz kardeşim, bilgin olsun.
Bunlar bir orada çıktı.
Kaysa
Ben bakıyorum kanka, kesemeyiz geliyor bana da, bilgin olsun. Nasıl keseriz o canlı o
Keseriz.
Ah be.
adamı?
N T lan Robo.
Minyon trolledi ya kanka. Yavaş yavaş yeneriz bunları ya.
Karthus nereden başladı ya?
Kanka adam bana geldi ama koyayım, direkt Ignite'ı koydu.
Onlar yardım etti. Kanka redden başladı.
Teleport atıp geleceğim. Adamın Ignite'ı yok. İlk item Nashor Tooth'u bir kasalım biz. Mert, adamın Ignite'ı yok.
Gel abi ben ben de move'luyorum, ben de move'luyorum.
Kanka bu aralar full solo queue atıyorum ben. Rahat ol.
Makine olmuşsun ya sen Hakan.
Burada kanka go.
Go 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 go.
Karthus bot da.
Aa, var mı?
Flash'ı var ama onun. O yine de güzel.
Manayı bitiriyor bu.
Abi ben alayım mı?
Güzel abi bura.
Eyvallah.
Pardon oğlum desene direkt.
Eyvallah abi, eyvallah eyvallah.
Ama bu neydi la? De, ben düşünmedim onu hiç, biliyor musun?
Kanka bu e-sporcu hareketi yaptı adamlara.
Aynen.
Ne yaptılar mesela?
Bot, bot kanka ilk gank'te Tarık kendi flash'ını harcadı. Hakan outplay etti. İkinci gank'te A D carry'si flash attı Tarık'ın stun'ına.
Biz bu Rogu'yla nasıl kazanacağız? Neyse dur, onu da duyuramıyorduk ya.
Bana oğlum ben bağıramıyorum öyle, istemiyorum seni şey yapma öyle hiç.
Komşu mu var kardeşim?
Tabii başımda zebellah gibi bekliyor ama her gece.
<laughs>
Uyumuyor, beni, din beni dinliyor.
Summoner'lar ne durumda? Botta?
Yok summoner'ları.
<laughs> Double sum yok.
Kanka uyutmuyor olabilir misin?
İyi mi oynuyor?
Yok abi.
Yo.
Kanka A P Jax da çok zor değil mi ya chat?
Kamyoneti basacağım.
Ee, dikkat.
Eyvallah.
Orada vardı var.
Bilem abi.
Ben ç- tapa çıkıyorum.
Kanka bu A P Jax işi biraz yaş mı acaba ya?
E ne kadar var kan?
beş saniye.
Hakan alıyor bunu.
Oğlum niye yaklaşıyorsun adama?
Kanka!
Keseceğim ben zaten adamı ya. Range verdin adama amına koyayım.
Kanka valla full burst attım. Perfect combo attım ha.
Bu benim hatam galiba ya.
Allah abi.
Rengar geliyor, Rengar geliyor Mert.
Ya ne yapayım kanka, birini kestim kaçıyorum işte hepsinden. Öldürdüm Karthus'u da.
Kanka bu Rengar ayaküstü fed oldu ya.
Abi bot, bota dive atabilir miyiz?
Top lane'e bir şekil şukulu bir şeyler var mı ya?
Bir buçuk dakika dayanırsam ben yapacağım ona şekil şukul kanka.
Abi şekil şukul o, o, o adama yok.
Ben yapacağım. Bir buçuk dakika dayanman lazım ama.
Abi ben o adama risk alamam ya. Şekil şukul yapmayalım o adama.
Ben keserim onu, ben keserim.
Benim jungle'ım...
Ama bir buçuk dakika boyunca ölme kanka.
Tamam ölmüyorum kardeşim. Benim char zaten Power Spike'ı biraz A P kastığım için geç gelecek. Ama gelecek.
Ama Word abi değil mi? Word.
Word abi, A P Jax.
O neymiş Hakan lan?
Vallahi anlamadım kanka. Direkt minion'a tıkladım.
<laughs>
Adam yedi arkasındaki.
Abi Ram, Rumble tamam o burada.
Karthus altı level olmuştur, dikkat edin ha.
Ben okeyim ya. Farmda falan da. Heal oluyoruz.
Mert hadi bir buçuk dakikanın son otuz saniyesindeyiz.
Kır... Tamam yürüyorum zaten. Dayan. Red'i alıp geleceğim.
Oha koyayım.
Şeyler oluyor burada.
Karthus'ta dikkat edin.
Heal bastım kanka direkt.
Abi Rumble bu arada bak burada bak Rumble'ı gördünüz.
Flash attı mı o?
Abi Rumble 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 burada.
Evet evet.
Kanka adam yani Karthus ultileri bilmem ne.
Rengar'ın ultisi yoktu bu arada.
Tamam Rumble ultisi yok.
Yürüyorum Kaan, ölme sakın.
Oğlum o ne amına koyayım ya. Ölmedim, ignite yok.
Kanka gelecek ya Rumble arkadan.
Abi Karthus bu arada midde.
Kaan.
Haberiniz olsun.
Bence dururuz.
Kanka ultisi yok, ignite yok. Oha amına koyayım ya. Asist gelmedi abi. Öl A P
Bir, bir buçuk
Oğlum Karthus'u
Jax.
dakika.
öldürecekler.
Çok kötü abi A P Jax. Vallahi berbat. Lane yapamıyorum.
Oğlum biz ne biçim koridor oynuyoruz lan? <laughs> Bu ne oğlum?
Hı?
<laughs>
Havada flash atsam damage yine yiyorum abi.
dört ve iki yeniyoruz ya bir de.
Rengar ultisi flash'la dodge'lanmıyor ki arkadaşlar. Kanka bana kill lazım. Valla Rengar domine ediyor şu an.
Base atıp tapa yürüyeceğim. Şey, bota yürüyeceğim.
Kanka gelmedi tam Hakan. Aldım onu.
Aldım aldım hepsini kaçırmadım.
Ben buna gelebilirim.
Hoş geldin Kaan abi.
Var mı bir
Bak
Tarık'a kaçıyor. Ben de
şey?
ben şöyle...
geliyorum ha. Ben de geliyorum bak.
Tamam saldım.
Abi onu bo- boş verin, boş verin,
Tarık Tarık Black.
Karthus Drake alıyor.
boş verin. Abi şey e, ultisi geldi Rumble'ın.
Geliyorum, Kayısa yok, Kayısa yok.
Ultisi yok Rumble'ın.
Tamam Rumble, Rumble ulti yok, Rumble ulti yok, Rumble ulti yok, Rumble ulti yok.
Burayı oynayabiliriz. Oynayabiliriz.
Ben de yürüyorum oraya.
Tamam abi biz alalım, biz alalım. Biz niye alalım?
Alalım alalım.
Alalım alalım. Oh.
Ultim geliyor on saniye bu arada.
Abi top lane'den büyük şeyler kaybettim ya.
Yok yok Word abi Word sen boş ver Word.
Burak girsene oraya.
Yarrak Word. Top lane'den bir monster inebilir arkadaşlar. Adam plate'leri aldı sürekli.
Lantern yok mu oğlum bana? Kanka.
Hı? Kanka C D'deydi ya.
Onu deseydin keşke.
Öl lan. Lan öl.
İki level diff yedik abi. Çok güzel.
Ben büyük ihtimal Karthus öldüm ya.
Ben bakacağım buraya bu arada, dive'a falan. Ultileri de yok bunların.
Bu Tarık minyona vurup fulllemeye çalışacak ha yandakini. Aa o ne?
Abi impossible ya.
Ah ölmedim.
Vallahi çok zor amına koyayım. Ignite atıp kesecek yine beni.
Aa.
Vay, pushlasanıza ya. Dive'layalım şunları.
Vuralım bari.
Tanklıyorum kuleyi.
Lan abi ben move atıyorum ya. Ölmezsen geliyorum.
Sıkıntı oldu azıcık.
Ne oldu orada?
Karthus geldi kanka.
Abi mükemmel taktik.
Exhaust'u da yok.
Adam buraya atlayacak go.
Tamam.
Adam ulti bastı abi. Ah adam burada abi.
Aa yukarıda.
Adam beni kesecek. Tamam abi Word Word Word.
Şimdi Roguto lantern var mı?
Güzel.
Rumble'ın ultisi yok.
Ben mid'i tutacağım ya.
Kar Karthus'un da ultisi yok.
Kanka bot lane gözükmüyor. Rumble'ın arkasında bekliyor olabilirler. He. Tarık tapa çıkmış.
Ultim var Rumble'a. Bir şeyler yapar mıyız?
Evet. Bir tane item'ımızı bitirdik abi.
Go go abi yapalım yapalım.
Şimdi chat, benim bu Jax'ta yapmak istediğim şey full A P adamların içine E atıp
Eyvallah Ömer.
Kaan geliyorum, oynasana onu.
R basmak. Gördü galiba.
Vardı mı var mı?
Abi bu arada Rumble yok.
Hmm.
Rumble base'den move'layabilir dipnot. Tamam Rumble mid'de.
Şu adamlar bir şey öğrenmiş kanka. Onu yapıp duruyorlar ya, ben kuduruyorum ya.
Burada hala ward'u var mı Mert?
Var var, orada ward'u var kanka. Ben geldiğimde kaçtı.
Ben galiba şimdi bir tur daha gelmece yok mu peki kardeş?
<laughs> Yok.
Yok mu?
Dur bakayım. Var. Geliyorum bekle. Ya mid'e de gitmem lazım da.
Kanka ultisi yok. Ultisi yok. Allah rızası için ya.
Abi Allah. Abi ben ignorelayacağım tapı mecbur ya. Botu kesmek lazım.
Flash attı Rengar. Helal oğlum.
Ananı avradını s**eyim gerçekten ya.
Vur bakayım.
Abi geliyorum. Seri, serisinden bir Sams alayım.
Artı bu ne oğlum Hakan'a?
Sams'ları var mı?
Var.
Tamam. Rumble burada zaten. Ben şuraya gireyim.
Şu an yayını yeni açanlar bu gerizekalı ne yapıyor? Bu build ne diyebilir?
Kime suçluyoruz şimdi?
Ne yapıyor bu? Bu build ne? Jax'a böyle mi kasılır? Diyebilirsiniz abi, anlıyorum. Ama şu anda bu build egzantrik bir Jax build'i. Olay da şu: E ve R ile tek atmak abi.
Oğlum asist alamadım lan, ne yap?
Ama acı çekiyoruz şu an yani biraz.
Bakabilirim bir de kanka.
Ragi Ragi şey de yok.
Abi abi bu arada
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum yine.
Drake'e mi girsek ya?
Kartuş.
Karthus Rift'e gitti.
Aynen aynen.
Ben Drake'e başladım.
Hakan gel.
Abi ben tapa çıkıyorum. Ah, okey okey okey.
Okey, tamam.
Geliyorum.
Tamam.
Rumble beni yener bu arada da deneyek.
Abi bakayım. Gelemez ya. Gelemez abi.
Bak A P'yim fazla vuruyorum harbiden.
Kayısa yok ha.
Hadi oğlum Rogo.
Rogu'u görüyorlar da ha.
Kanka çok ters ya. Görüyor mu?
Evet vardı vardı şurada.
Bana kill lazım arkadaşlar ya.
Gel bota bakalım istersen seninle.
Taptaki adamı kesemiyorsunuz mu mesela? Bak çok ileride o.
Vallahi
Gelsene benimle.
Abi yok yok buna gelmeyin buna gelmeyin.
çok item önde bende adam da bilmiyorum, bakarız.
Gelsene benimle, gel gel kanka.
Kanka Ta Tarık'ın ultisi yok.
Geliyorum geliyorum buraya geldim buraya geldim.
Oğlum flash flash bir şeyler atsanıza. Hah.
Vallahi çıldırmalık gaming bu benim için ya.
Sağlam gankti lan Mert ya.
Lan.
Flash'ım daha yeni geldi Mert.
Asist de gelmedi abi. Benim için çok kötü.
Rumble Flash'ı var mı?
Ben mid'e geçmek istiyorum resetten sonra.
Abi Rumble Flash sormuştum.
Mid'imiz.
Anla ki.
<laughs>
Güzel.
Bilmiyordur oğlum adam var mı yok mu?
Ben
Varmış gibi oynayacaksın öyle
Ben,
ne bileyim yapayım harbiden.
zamanlarda.
Mert şuna...
ben mid'e geçiyorum.
Kanka yok ona bir şey.
Kanka tamam ya.
<laughs> Trip atıyor.
Allah s-
Oğlum neyin tribine atıyorsun? Güçsüzsün amına koyayım. Nasıl bir şey bir şey diyor. Adamda Goredrinker Hydra var.
Kanka ben de neyse. A P ta- takıl kanka.
Geliyorum Mert, geliyorum.
Ben oyun berbat geçtiği için benim için ağlıyorum klasik.
Abi ben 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 bota iniyorum abi good luck.
Mert adamı nasıl kandırdın lan durarak?
Maymun adam kanka biliyor ama maymunu.
Bilmiyorum ki kanka. Ignite yok adamın.
Wave'i alayım öyle gideyim.
Ignite attı bana kanka.
Ignite yok.
Aynen.
Art ultileri var.
Vallahi olur bence oraya bir şeyler.
Var abi var var.
Rumble'ı kes.
Tamam Rumble no ult.
Nice.
Ya herkes öldürdü oğlum karşısındakini.
Abi vallahi çıldıracağım şimdi.
Ona dive'layalım mı?
Mouse kemireceğim ama koyayım ya.
Abi yok yok buna dive atmayalım bence boş ver.
Kesmişsin oğlum adam işte.
Tamam midi alın.
Kemireceğim abi.
Yakınım ben size. Oraya oynarlarsa gelirim.
Çarım güçlenecek arkadaşlar. Vallahi bak şu an güçsüz olması unlucky oldu da.
Ha şuna gelsene.
Normalde abi adama dört yüz kırk dört buradan, üç yüz
Alayım mı ben?
Al.
buradan, üç yüz de buradan bir K falan vuruyor damage olarak. Char vuruyor aslında. Ama ölüyor da işte.
Bottakilere bakabiliriz.
kırk saniye var ultime.
Ve bir hook atarsan.
Helal oğlum.
Mid'e gidiyorum.
Tamam, ben de recall'lıyorum.
Tower'ı vermeyelim. Mid'e gelsenize biriniz daha.
Verdik verdik verdik.
Rift açmışlar ya. Baron alır bu arada ikisi, söyleyeyim.
Alam ya ben koşuyorum kanka oraya.
Yok artık.
Ya hasarları var anlamında söyledim kanka.
Yok ya burada yoklar.
Ne bu, ortak mı olduk Kaan?
Kardeşim karşındaki Taric tapa gank attı.
Yürümek istiyorsan yürü bırak.
Anlamam ben.
Buralara falan bak.
Karşımda falan değil benim o adam.
Ben bota in- geliyorum.
Aa Karthus.
Gel abi.
O adam ulti multi yapar bir şeyler ama.
Tamam tamam. Allah korktum.
Geldim.
Fırlatayım mı sana? Allah. Adam faker çıktı abi.
Bakıyorum Hakan oraya. Fight yapacaklarsa herifler.
Adam iyi oynuyor zaten.
Burada belki yok onun. Tarık ultileri var ama ya.
Abi Rengar'ın ultisi yok.
O ne? Hakan.
Bana bakacak yok mu lan?
Kanka biz de burada iki kişiden kaçıyoruz.
Yürüyorum mid'e doğru yürüyorum.
Tamam abi gel gel gel. Gel gel abi bak oynadık oraya gel bak gel gel.
Exhaust yok.
Ulti var mı ki? Yani ultimiz yok.
Oğlum saldılar lan beni.
Abi otuz saniye var. otuz saniye var.
Dagi nasıl saldılar lan seni?
Vallahi bilmiyorum kanka.
Ultim üç saniye.
Drake de var bu arada.
Bence direkt daha önemli bence kanka. Üçüncü direkt.
Oğlum abi.
Alın direkt. Canları çok az bu arada.
Bir Upsi.
Karthus ultisi yok. Karthus'un exhaust'u da yok bu arada.
Ah.
Rengar tapta. Def lazım buraya.
Kaan abi burayı T P at bence. Sen biz burayı al alırız.
Okey. Adam alacak ki kuleyi ya.
Aa, kestin abi. Word word word. Kestin kestin. Allah ben öldüm mü burada?
Vallahi sikeceğim, ben niye böyle şeyler yapıyorum anlamıyorum ya.
Geliyorum geliyorum. otuz saniye var. Oynayalım burayı. Summoner'ları yok.
Abi oyna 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 oyna.
Karthus.
Rengar base atıp bota koşacak,
Abi
Kanka play atıyor.
ultisi de geldi bu arada.
öldü öldü öldü. Kayısı öldü. Kayısı öldü. Kayısı öldü. Ah bir can
Öldüm ya
Aha.
bir can bir can.
sikeyim.
Rengar hala tapta, ben taptayım.
Kayısı burada bir can.
Lan adam direkt de ana.
Aha aha.
Rengo neredesin oğlum?
Frozen Heart mı alsam ya?
Ben bunu solo almaya gidiyorum bu arada.
Kanka çok magic damage'lar lan kanka.
Al abi al al. Kay Kai'Sa'nın flash'ı yok zaten. Canı da az.
Ha?
E, hala buradalar bunlar. Hakan bir ulti salla bakayım şuraya.
Sallıyor. Yatın oğlum aşağıya.
Oy!
<laughs> Yeah, motherfucker.
Oho! Onu da kes, onu da kes. Dangalak ne yapıyor?
Tamam. Hakan kol nasıl kanka?
Kai'Sa Tarık no flash.
Ha?
Helal olsun kardeşim. Bana Guma Hakan derlerdi.
Adamlar şurada bu arada galiba.
Canı gitmesin diye attım ya onu.
<laughs>
Keselim abi.
Saldım kanka.
Aha aha aha.
Hakan biz de gidek bota.
Buradan geçirmezler bizi lan.
Oha adam full tam. Aa.
Kanka Karthus'la Tarık geliyor bota. Biz gelemiyoruz.
Sil burayı sil abi. Sil sil burayı sil.
Çocuk Kaan'ın çarı bir yarasın diye nasıl uğraştı belli değil de hala yaramıyor ya.
Ya kanka bak neyse Mert'im, sana sinirlenmiyorum. Sana sinirlenmiyorum abi.
Girerim buraya bu arada. Kaan.
Mert!
Tamam kimse bakmıyor güzel. Sadece Hakan ulti refleksi verdi o kadar. Hakan kusura bakma kanka.
<laughs> Önemli değil kanka.
Diğerleri bir şey yapmıyordu yani ölürdüm.
Ben ready alayım.
Arkada minyon kesiyoruz. Komp diye bağırıp inviz basıyorsun kanka, ne yapalım?
Kendi kafasında çoktan oraya yürüyeceğimizi zannediyor kanka ama sonradan söylüyor.
Buralar wardlu bu arada.
Ve kes, kırdık lan wardları.
Kanka bak sikerim sizi artık bak bu iki oldu oğlum, aptal mısınız siz?
Ben almam ben al ben mi aldım oğlum?
Sen aldın.
E oğlum vurmadım bile, salak mısın?
Burak burada ward yok mu?
Neye çaldırdın o zaman?
Burada ward yok mu kanka şimdi?
<sighs> Ben base
Mert
Yani bence yok.
attım bu arada.
gel oğlum, gel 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 gel.
Gel oğlum.
Oğlum adamın ward'u yok. Oraya vision almak için W attı Kai'Sa işte.
Baronda adamlar, baronda.
Değiller abi.
Yok yok.
Değillermiş, tamam.
Karthus botta. Biz girelim barona.
Verdim yardım.
Aa yok.
Neyse tamam.
Kaan'ım nereye yardım? Ne yapalım?
Bana gel diyecektim.
Girelim mi? Kanka oynadık mı?
Bence çok iyi kol burası.
Ben barona hazırlanıyorum ya Kaan.
Tamam hazırlan abi o zaman sen. Şu item'ı çekelim.
Şurada.
Beyler üç kişi ne yapıyorsunuz orada oğlum?
Abi dur dur abi dur Rengar
Rengar kovalıyor.
Tom ve Jerry mi oynuyorsunuz
kovalıyoruz.
Zhonya almayacağım amına koyayım ya.
amına koyayım? Ne yapıyorsunuz orada?
Zhonya kasmıyorum arkadaşlar. Zaten kasıyorlar. Kasarız
Aa bak bak bak
Aa bana
bir ara.
bak.
bak bir.
Re- Oynadık oynadık kanka, fena fight.
Aha aha aha.
Burak darla darla.
Aa Rengar'a bak.
Ward varsa at. Ward varsa atın. Ward varsa.
Attım. Ulti bitsin oynayacağız daha.
Geldim geldim geldim.
Abi Kayısı'nın hop.
Kanka look. Helal oğlum. Şu Karthus'una çekti.
Tamam win win. Abi.
Neş neş. Ananı s**eyim.
Tamam alın alın abi Neş'i.
Hakan Hakan Yılmaz şunu vur şunu vur bir tane.
Yok yok.
Ah, o da olur. Helal lan Hakan.
Alabiliyoruz mu lan?
Oğlum sana ben fight'ta bastım.
Canımız kalmadı ki.
Ee?
Alırız bence.
Oğlum hepsi ölü lan.
Kanka canı yüksek olan kim var? Gelebilecek.
Ben tanklarım biraz bunu da yani.
Kanka ben mid'den gidiyorum.
Başla ya, ölürsek ölürüz kanka, bunlarla mı uğraşacağız?
Harbi kanka doğru diyorsun ya.
Onu almıyorsak çıkalım oyundan kanka onun üstüne. Ölmek için mükemmel zaman Kaan.
O, onu la sormana gerek yok. Söylemene de gerek yok. O başarır zaten kanka. Bak.
<laughs> Şaşmaz değil mi kartım?
<laughs>
<laughs>
Yok.
Koparıyor bu çocuk ya.
Şaşmaz.
Şaşmaz kanka.
Rabadon Jax oynuyor kanka eleman.
Mantıklı kanka. Ulti bak E beş yüz, ulti yedi yüz, W bu kadar. Bir de oto ataklarımın pasifi hepsi magic vuruyor. Az önceki fight'ta kanka mesela düşün şimdi beş kişiye E atıp R bassa adamlar ölüyor lan. Testing şu an kardeşim ya. Lane kötü geçti sadece.
Geldim ona.
Tarık var arkasında. Sok duvara ya gerekiyorsa ölsün o.
Ah ben geri çıktım.
Benden hızlı mı koşuyor bu çar?
Koşar abi nasıl koşmasın?
Ha?
Ulti basıyor adam.
Ben öldüm ya.
Adam Kai'Sa'ya birebir
Aa.
Hakan bir ve bir Kai'Sa'ya öldü.
öldü.
Kanka E attım, Kai'Sa çıktı karşıma.
Abi go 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 mida.
Qiyana mid'e gelmen lazım.
Abi geliyorum geliyorum.
Yürüyoruz biz de yürüyoruz.
Kanka önüne çıkacaklar ha.
Abi abi dur dur oraya bir şeyler yaparız ya.
Oynayın oynayın. Oyna oyna.
Helal lan.
Sıkıştırıyorum. Devam devam.
Kanka Karthus çok vuruyor.
Devam lan.
Tamam devam et, geliyoruz.
Abi bunları boş verip ejder mi girsek? Ne diyorsunuz? Bu plan daha güzel gibi.
Bu salağı keselim sadece o zaman.
Şu diğerine de devam edebilirim de. Baron'a şey direkt alalım.
Bence gidelim ejdere.
Kanka ben o Karthus'u <clears throat> yakalamaya çalışayım.
Kaç gold bonus oldu da pasifte Qiyana?
Bakayım abi. bin iki yüz.
Rengar da buraya gelecek ama buraya bir, bir kişinin daha gelmesi gerekiyor.
Abi dur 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 move'luyorum move'luyorum move'luyorum.
Kanka Karthus falan yok burada.
Go abi go, ben arkaya bakıyorum.
Yardım ediyor.
Bottan devam edelim mi?
Rumble var bak.
Tek abi.
Karthus burada.
Vur abi vur vur vur.
Rumble, Rumble da var.
Lan oğlum erken bastım ya.
Oğlum bu ne hal ya? Kaldığımız cana bak. Ben base atıyorum abi.
Karthus çok vuruyor lan.
Abi plan abi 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 plan bu bak.
Sen de alamam, ben de alamam ama.
Sen gidiyorsun buradan, ben burada kalıyorum.
Ben ölüyorum, sen killleri alıyorsun, tamam.
Benim bu ilde bir puan verir misiniz chat?
Ah.
sıfır sıfır sıfır.
Ben yine iyi davranmış. Bak görüyor musun?
Kanka on diyen de var ama.
Ya bu build güzel de sanki Jax de bir garip duruyor gibi ya.
O ne demek amına? Itemlar iyi de Jax olmamış kanka.
Kanka item evet, evet kanka yani bak itemlar çok tatlı duruyor.
<laughs> O ne demek oğlum? <laughs>
Yanlış adamın ellerinde ama sanki. Bizim bu oyunu kapatmamız lazım. Adamlar güçlenecek ya yoksa.
Ya gelin kapatalım.
Kanka A P Jax.
Abi ben abi bende mana yok yalnız çok.
Taric ulti fena sıkıyor bize ha.
Baba coming.
Oynarız ha.
Abi manam çok az ama.
Tarık'ın kalmadı lan.
Tamam oynamayalım.
Kaan geldi. Baba baba Kai'Sa'ya bak.
Ah. Kai'Sa Faker.
Kaan Kai'Sa var arkada ha, haberin olsun.
Hala var mı lan?
Abi Kai'Sa Faker çıkıyor. Hala var abi. Bende bende mana
Hala var mı? Herkesi
<clears throat>
yok.
öldürdü ama koyayım.
Bende mana yok abi. Go go go. Oy.
Ay ne diyorsun ya?
<laughs>
Rabadon kastı ya, göt kalktı kanka. Flash play'ler falan geliyor.
Kanka Jax doğacak. Ama şey Rengar.
Rengar.
Jamie, oğlum Taric ulti çok bozuyor bizi. Ne yapacağız ona ya?
Oğlum dört ejder, iki baron, bir elderle biz kaybedecek potansiyelimiz var gibi hissediyorum ya. Vallahi bak.
Çıkar ki yanayı oyundan. Kaybettik zaten.
<laughs>
Benim Jax açıldı yalnız. Onu fark eden oldu mu arkadaşlar?
Dakika otuz bir çar açıldı kanka.
<laughs> Alo. Hayır oğlum, A D kassam da böyle açılıyor zaten ki.
Ben mavi alacağım.
Burak şurada ward var ha.
Bitmiş.
Hakan sen mi istiyorsun?
Nasıl bitmiş lan?
Bitme işareti değil mi lan o? Ha.
Hakan.
Hii, adam daha onları...
Hakan'ın evini su bastı kanka.
Lan neyini bileyim ama.
Ciddi misin?
Ee, çık düştü oyundan.
Kanka kaçtı adam bombomdan. Hakan evini su mu basmış cidden lan?
Kanka basmış olabilir. Düştü adam oyundan. Sen diyordun ya İzmir'de sel felaket, yıldırım şeyler diyordun.
Ya dışarıda harbiden öyle şeyler oluyor bu arada ya. Yıldırım, yağmur yağmıyor galiba ama.
Nasıl kapatacağız oyunu harbi? Dört kişiyiz.
Hakan yok.
Allah.
Ben item bekliyorum base'de bu arada.
Abi ne kadar bek ne, ne kadar bekleyeceksin?
Hakan'la. Çok az. on dört gold.
Abi Rengar bende bu arada. Rengar.
Gel gel bana doğru gel.
Geldim abi. Ne yapıyoruz abi? Plan ne?
Plan Hakan'ı beklemek herhalde.
Hakan'ı bekleyelim biraz.
Barona girerlerse sen oynarsın herhalde yani.
Abi adamlar Nash'e giriyor. Abi ne ne Nash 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 go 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 go. Ben burada bir, bir şey abi Age of Night'ları var ya.
Sen oynarsın ya.
Ben zor oynarım buraya.
Girme Kaan pat diye bence.
Tamam tamam. Tekleyebileceğim biri olursa gireyim. Edge of Night olmasa teklerim bence bu Kai'Sa'yı ben.
Tamam abi Kartuş half H P.
Rengar tapa çıktı. Şuralara bir lens mens açsak.
Oğlum adam chat'e de yazmıyor ya kanka, tribe girdim.
Hakan neredesin la?
Aramıyor, chat'e yazmıyor.
Bir ara ara. Ara abi ara.
Arıyorum.
Abi çek çek çarı sağa. Park et çarı.
Açmıyor oğlum adam.
Oğlum onu oradan değil, o WhatsApp.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor diyor.
Kanka onu WhatsApp'tan araman lazım.
WhatsApp'tan.
Ben arıyorum şu an.
Ara kanka.
Allah. Zonya'sı yok abi şeyin.
Ne yapacağız abi? Şans yok galiba.
Abi bu site, site, site içindeler. Şuraya bir cleanse var mı?
Elder'ı alırlarsa kaybediyoruz muhtemelen.
Buralar dolu Hakan.
Abi planı buldum ben. Ben buraya giriyorum, giremiyorum. Allah.
Hakan!
Gördüler mi beni? Aha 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 aha.
Hadi.
Alo.
Kanka gel çabuk. Ne oldu?
Allah abi. Abi G G G G.
La.
Abi kaybettik vallahi. Kai'Sa insan değil.
Oğlum durun la. Geliyorum. Reconnect'te şu an.
Abi Kai'Sa no, Kai'Sa no flash, Kai'Sa no flash.
beş saniyene elektrik mi kesilir abi? Şaka mı bu ya?
Kanka bir ton insanı kestim. Hakan çabuk lan.
Koşuyorum.
Zhonya lazım. Acilinden bir Zhonya lazım.
Abi flash attı, flash attı.
Benim ulti çok tek kişiye vurduk ultiyi ya.
Hakan geldi. Gel ne oldu? Arayınca geleceği tuttu.
Hakan yarı can geldi abi Karthus ultisine. Hakan'ım hadi sen de. Vallahi kaybedeceğiz.
Hakan oyna lan. Rengar bendeydi ha.
Hadi lan Hakan'ım.
Rumble.
Vuruyorsun ha, vuruyorsun Hakan. Thresh de yaşıyor. Çok iyi, çok iyi.
Hakan giriyorum ben işlerine.
Abi abi infoyu verdik. Aha.
Hadi oğlum.
Aha. Aha half H P half. Aha.
Helal lan
Hadi
Aha.
sana.
oğlum. Kanka ama Rengar'ı aldırtma Karthus şeyleriyle. Yapma.
Hadi.
Yes.
Çok iyi, onu da al.
Allah.
Ananı
Vur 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 vur.
Sen nasıl bir
Kanka
s**eyim.
Oy.
helal olsun lan Hakan.
şeysin abi? Amına koydum seni. Konuş lan.
Vallahi helal olsun.
Helal olsun
Konuş lan konuş.
Oy.
be.
Hayır.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Kaan abi sen ne yapıyorsun?
Ya klasik Elder sonrası imza hareketi de geldi kanka.
Ben bir resetliyorum hemen.
Dur abi ben de satayım.
Güçlendirme kullanmayı sevmiyor bu çocuk ya.
Bende Elder yoktu bu arada. Kai'Sa'nın flash'ı olmaması lazım.
Red'i alayım kanka ya.
Abi bu arada bir şey diyeyim mi? Adam galiba flash attı arkadaşlar. Yoksa E'yi yese öldürecektim ben adamı. E'm dokuz yüz vuruyor.
Al Hakan Red'i. Gel bırakayım gel. Tamam tek alırsın.
Tamam, bir dahaki fight'a düzgün oynayıp satmadan takılacağız abi. Çok vuruyoruz. Ama A P'yiz. Ona göre ayağımızı denk almamız gerekiyor.
Kanka bu şu barona girsek mi ya?
Abi girin girin girin. Benim pozisyon çok iyi.
Gelsenize şu iki kişi girelim sizle. Hakan senle girelim, ne diyorsun?
Ah.
Olur, geliyorum.
on saniye bana. Lan bir saniyeden alamadım Baron'u.
Çıkalım çıkalım. Burak çık.
Benim G A bitti.
Harika.
Onu alıp geliyorum.
Bak bu fight flash'ım var benim.
Ben de bir reset alıyorum.
Abi benim bir dakikaya geliyor bak flash.
Dur bakayım vurdum mu bunları? Vurdum kankaya.
Hadi Elder artı şeyimiz var abi. Koşalım midden bitirelim oyunu bence. Ne yapıyoruz şu an?
Gidelim, gidiyorum ben midden.
Git git geliyoruz.
Tamam gidelim abi, tıklayalım.
Kaan gel sen de gel.
Kanka tamam.
Tamam go. Abi Kaan abinin planları var botta.
Rumble'ın ultisi yok.
Abi onun ultisi otuz saniyede geliyor.
Ve Hakan yavaş lan.
Kanka Rengar tapta.
Tamam tamam Kaan abi coverladım ben seni. Geldim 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 geldim. Abi o flash'a...
Helal oğlum.
Tamam abi Rengar top da ben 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 bence bitti oyun
Adamı tek atıyorum lan.
Yakınım Hakan, geldim.
abi. Abi bence bitti oyun hadi.
Bitirebilir miyiz o minyonlarla?
Ben engage yapacağım.
Rengar base atayım mı?
Koşacağım, gireceğim adamlara.
Bir şey söyleyin. Rengar yarıyor taptan.
Kaan abi, Kaan abi git base at, Kaan abi base at, Kaan abi base at, base at, base at, base at, base at.
Sen atabilirsin ya.
Abi şu adamın kalkanını alır mısınız? Alırsanız ben bir şeyler yapabilirim.
Bak ben base'ledim, Rengar'ı tutacağım ha.
Yavaş.
Ben içeri vuruyorum.
Yavaş. Yavaş. Ultisi bitsin.
Tamam aldım kalkanını aldım, tamam tamam.
Giriyorum. Gireceğim.
Gir gir.
Aldım Rengar'ı abi.
Oyuna, oyuna vur.
Oyunu bitirebilir misiniz?
Kayısa, Kayısa.
Oy tamam tamam bitti bitti. Bitirdik abi oyunu.
Oyuna vuralım.
Tamam bitirdik oyunu.
Bitir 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 bitir.
Tamam G G.
G G.